Merhaba arkadaşlar. Buradaki sorumuzda 24 saati de gösteren bir dijital saat 6 saat 30 dakika sonra saat 04.00'ı gösterecekse şu an saatin kaç olduğunu bize sormakta arkadaşlar. Şimdi buraya ben bir saat çizdim. Saat gece 4'ü gösteriyor. Şimdi her bir boşluk arasında 1 saat fark olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani 60 dakika. Şimdi ben saat gece 4'ten 4 saat geriye gitsem saat 12'ye ulaşırım. 12'den de 2 saat geriye gitsem 6 saat bir geriye gitmiş olurum. Yani saat 10'a ulaşırım. Ama bir de 30 dakika daha geriye gitmemi söylüyor benden. Saat akşam 10 olmuş oluyor. Gece saat 4'ten 6 saat geriye gittiğimde saat akşam 10 olmuş oluyor. Yani 22.00. Bir de benden 30 dakika daha geriye gitmemi istiyor arkadaşlar. 22.00'dan 30 dakikayı çıkardığım zaman 21.30 elde ediyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir.